Evet. Kaç yerde olurmuş? Dilde, elde, kalpte, gözde, midede ve ayakta Allah korkusu olur buyurmuş. Tabi vaktimiz de geliyor, bunları ayrı ayrı izah etmemiz gerekirse kısaca. Dilde, hepiniz biliyorsunuz zaten. Dilimiz ne yapmayacak? Allah'ın kitabından, kelamından, işimizden, aşımızdan başka mala yani şey konuşmayacak. Her zaman söylüyoruz. Ağzımızdan ne çıkarsa çıksın. Seslerimiz ne yapılıyor? Kaydediliyor mu? Melekler kaydediyor mu? Kaydediyor. Ta Adem aleyhisselam zamanından kıyamete kadar olacak bütün insanatın, hayvanatın sesleri sesler alemine gidiyor değerli kardeşlerim. Orada bizim seslerimiz hep saklanıyor. Yarın bunlar hep görüntülü olarak karşımıza çıkacak. Bu sesler hep kaydediliyor. Efendim benim kalbimde bir şey yok. Ben alışmışım sövmeye, küfretmeye. Adam Allah muhafaza buyursun, dinden, imandan sövüyor, küfrediyor. Ya duyuyoruz halk arasında hep beraber. Karşılaşmıyor muyuz? Karşılaş, Allah muhafaza. Ama ya kardeşim burada olsun, şurada olsun, ne olur din olsun, yani dine olsun sövme. Ya ağzımdan çıkıveriyor. Çok denedim, bırakamıyorum. Ya ne demek bırakamıyorum? Benim aslında aklımdan, kalbimden öyle bir şey geçmiyor. Ya sadece dilimde, ama o dilinde olan da gidiyor oraya. Dil kalbin tercümanı demiş büyüklerimiz. Öyle değil mi? Dil kalbin tercümanı. Kalbinde şu anda yok ama kalbinde olmayan da dil tercümanlık yapmaz. Demek ki iyice sen onu yer etmişsin. Her ne kadar kalbim temiz benim sadece lisanımda desen de dilimizi muhafaza edeceğiz. Elimizi muhafaza edeceğiz. Elde olur. El harama gitmeyecek. Harama dokunmayacak. Haram yerlerde oynaşmayacak. Elin muhafazası da bu. Kur'an-ı Kerim'in sayfalarını açacak. Helal rızık kazanmaya bakacak. Helalinden koşturacaksın. Kalpte, kalbine malayani şeyler katmayacaksın. Kalpte Allah'ın zikri olacak. Yapamasan bile, bilemesen bile, duyamasan bile değerli kardeşlerim, kalben huzursuz olacaksın. Kalben ne olacaksın? Huzursuz olacaksın. Niye İslam ülkeleri böyle gidiyor? Niye biz Müslüman bir ülkede olduğumuz halde değerli kardeşlerim ileriye değil de geriye gidiyoruz? Diyerek böyle kalben ne yapmamız lazım? Kötü istikamette giden kardeşlerimize bir şey diyemesek, söyleyemesek de kalben dua etmemiz lazım. Beddua değil, dua etmemiz lazım. Herkes birbiri için. İşte kalpteki düzgünlük de bundan geçer. Gözdeki, gözdeki korku. Cenab-ı Hak göz kapakları vermiş. Niye vermiş? Harama bakmasın diye. Öyle kendini avutarak benim kalbimde bir şey yok, güzele bakmak sevaptır deyip de kendimizi avutuyorsak haşa Cenab-ı Hakk'ın Resulü'nün sünnetleriyle alay etmiş oluruz. Güzel olan Kur'an-ı Kerim'i, güzel olan şeylere bakmak, güzel olan yoldan gitmek, Allah'ın dininden, diyanetinden, kitabından, Kur'an'ından, sünnetinden güzel olanlara bakmak.
Öyle güzele bakmak deyince sadece dünyevi şeyleri düşünmemek lazım. Gözdeki bilhassa göz zinasının yaptığını hiç başka bir şey yapmaz. Göz zinasından biz nedense değerli kardeşlerim kendimizi alamıyoruz. Kendimizi alamıyoruz. Bu da büyük hataların içerisinde. Ayakla kötü yerlere gitmek, harama gitmek, haram yere ayak basmak, rızkını haramdan temin etmek, o harama doğru ayakları yönelmek, kötü yollara, kötü fiillere gitmek, değil mi? Bunlar da nedir? Ayakları kötü yere götürmek. Allah korkusunu hafife almak demektir yani. Hala kötü yola gidiyorsa, ben tamam Allah var biliyorum ama e ne yapalım işte, şunu şöyle, bunu böyle, arkadaş kurban olduk deyip de kötü yerlere gidersen gene paçamızı kurtaramayız değerli kardeşlerim. İbadetinde, ibadette riyaya, e, riya, efendim, riyakarlık karışmayacak. İbadette riyakarlık karışmayacak. Bunu da ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım. Yine Cenab-ı Hak vel ahireti inde rabbeke lil müttegîn. Ahiret günü sadece Rabbinden korkan takvalar içindir diyor Cenab-ı Hak. Bakın takvalık işte bu. Takvalık. Korku sadece lisanda olursa bu görünüşte olur. Ama takva yönünde olmamız icap ediyorsa değerli kardeşlerim, bu saydığımız maddelerden kendimizi kurtarmamız lazım. Peygamber Efendimiz yine hadis-i şeriflerinde Cenab-ı Hak'tan